Selamlar, konnichiwa. Hearts of Iron 4'ün ikinci bölümüne devam ediyoruz. Ben en sonki videoya baktım. Oyunun sesleri biraz daha kısıkmış. Müziği vesaire biraz daha açtım. Müzik çalıyor mu ki bilmiyorum ama. Müzik yokmuş, evet. HOI 4'ün müziklerini dinleyebiliriz, evet, niçin olmasın. Birazcık kısacağım ama ne olur ne olmaz. Böyle iyidir büyük ihtimalle. Luftwaffe çalabilir. Yani bu tarihte böyle çok 10.000'den fazla uçak olduğunu sanmıyorum ama. Çok uçak çağında <laughs> değiliz ama olsun. Acaba bir şey merak ettim. Bu tarihte de Alman Hava Kuvvetleri'nde Luftwaffe mi yoksa daha başka bir şey mi? Öyle bir aklıma geldi sadece. <clears throat> Ama büyük ihtimalle Luftwaffe'dir ya. Yani. Niçin olmasın? Ben en son ki bu okey düzelmiş. Birkaç saniye önce çünkü hiçbir şey inşa edemiyordum bu borçlardan dolayı. Borç alıp borç ödediğimiz için öyle bir garip bir durum içindeydik. Vaziyet içindeydik. Şu an iyiyiz ya, sıkıntı yok bence. Biraz destroyer üreteceğim İzmir'de. 57 fabrikamız var. Fabrika demişim. Gemimiz var. Pek bir işe yarayacağını sanmıyorum ama göreceğiz bakalım. Şimdi ben bir tane daha alıyorum buradan. Kendime şey. Aslında bir tane daha alabilirim de fabrika. Verip kaynak. Çok gerek yok gibi. Şimdi burada Musa Kasım Paşa varmış. Evet. Planning Speed geliyor. Max Planning Factor. Planning Speed daha iyi bu arada. Evet. Max Planning'den ziyade. Zaten Yıldırım Harbi uygulayacağız. Yapmamız gereken o bir tık. Hızlı bir şekilde Sırp'ı düşürüp oradan artık ilerleyebildiğimiz kadar hızlı bir şekilde devam etmek. Ve üretebildiğimiz kadar tabii şu anda Hursa üretmek. Öyle bir sıkıntımız var. Radyo üretemiyoruz. Onun yerine şu buff'lı araştırma slotlarını alabilirim. Top almayacağım nasıl olsa. Destroyer araştırması yapıp şu an almam gereken bir şeyi heba etmek istemiyorum ama. Oil Production olabilirim ya. Onun üzerine de Fortification niye olmasın? Fortlarla örebiliriz. Örebiliriz. Evet, örebiliriz. Bütün yurdu. Demir ağlarla. Machu Picchu. Machu Picchu. Machu Picchu'dur inşallah. O bulundu. Ne güzel. <laughs> Ne güzel. Şöyle bir donanmayı bir İzmir'e şeye sokalım. Hemen bir aldığı hasarı kapatsın donanmamız.
Ki zaten bir tane gemi varmış. O da 8 güne. 2 tane de gerçi o hızlı bir şekilde bitti. Ya güzel. Şu anki donanmamızın seviyesi bizim için en azından bu arkadaşlardan çok daha iyi. Donanmalarını paramparça ederiz. İtalya geliyor, evet. Şimdi İtalya'nın buraya çıkarma atacağını herkes biliyor zaten. O yüzden buraya Fahrettin Paşa'yı koyacağım. İyi bir Desert Fox kendisi. Ve Mahmut Şevket Paşa'yı koyacağım. Dursunlar bakalım onlar şimdilik.
Emredersiniz.
Ya onun dışında orduyu yayabilirim etrafa da gerek yok. Ben buraya çıkarma atacağını sanmıyorum. Atarsa da iki birimle atacağı için paket atıp yok ederiz. Sıkıntı değil. Hatta daha iyi olur bu arada. İtalya'ya verebildiğimiz kadar hasar veririz en azından. Damaskus manevraları. Şam şeyi yani. Şam şeyi. <laughs> Şam şeytanı falan. <laughs> Garip bir şey geldi aklıma. Dış. Şimdi ben buradan gitmedim açık gerekirse konuşmak gerekirse bilmiyorum burası mı daha karlı olur diye. Ama gideceğim ya bu sefer değişiklik olsun bu arada, yani hiç fark etmez bana. Onun dışında şu an zaten bir şey yapamıyoruz. Görünürde bir şey yok alabileceğim. Hem bekleyeceğiz ya, İtalya'yı zaten darma duman ederiz. İtalya'nın kendine hayrı yok bu modda. Yani İtalyan ordusu dağlarda ölüyor. Yani gerçekten ölüyor sadece, başka bir şey yaptıkları yok. Yani ben bunu paşama verip ziyan etmek istemiyorum kendisine. Ofansif vereceğim Şevket Paşa'ya da. Şey güzel olabilirdi ama yani böyle paşaların konuşması olsa falan. Ne bileyim yani düşündürdü. Bak burada bir görev mi var acaba? Kıbrıs'a benziyormuş bu arada burası. Ben bazı yerleri core'layabilirim bu arada. Aklıma gelmişken. Güzel olabilir aslında evet. Bazı yerleri core'lamak. Selanik zaten core. Thessaloniki olmadan önceki tarihte olduğumuz için. Yunan işgaline uğramadan önceki dönemde. Yanya'yı ben buraları core'lasam benim çok yararım olabilir. Central Macedonia özellikle. Burası çünkü şöyle bir şey olacak savaşta. Core attack, core buff falan alır mıyım bilmiyorum. Hani fokusumuzda var mı onu hiç bilmiyorum gerçekten. Arnavutluğu da core'layacağım. İsyan çıkarsa ya isyan çıkaracaklar ama o zamana kadar en azından iyi bir Ne diyebilirim? İyi bir nüfus sömürüsü yapabilirim adamlara karşı. Açık konuşalım yani, nüfuslarını sömüreceğim <laughs> sömürebildiğim kadar. İhtiyacımız var. Ya da ödünç almak diyebilirim yani, bu da olabilir, fark etmez. Şimdi bana gerçekten müzik sesi yüksek geliyor. Bilmiyorum ne kadar fazla size geliyor ama bunu kısmam gerekiyor gibi hissediyorum gerçekten. O yüzden kısacağım. Eğer az gelirse yükseltip kendi kulaklığımdan kısmak daha mantıklı olabilir ama o zaman da işte ne kadar geldiğini hissedemiyorum. Öyle garip garip şeyler oluyor. Çok takmayalım o yüzden. Devam edelim böyle. Şimdi howitzer'imiz var. Eksiye gireceğiz. Kesinlikle eksiye gireceğiz howitzer'de. Üretebildiğimiz kadar üretmemiz gerekecek. O yüzden bu Libya Savaşı'ndan sonra. Ki zaten ondan sonra direkt Balkan Harbi başlayacak. Balkan Savaşları'nda artık yenebilirsek. Yenemezsek bittik zaten. Save'i bitiririm. Deneyebilirim ya. Çok çok kısıldı. Oo, bir dakika. Şu an çok kısık geliyor. Ama evet, şimdi şey, bir dakika, onu bir ayarlayalım hemen şuradan. Şundan dolayı büyük ihtimalle. Oyun sesini yarıda vereceğim. Müziği kısacağım. Efekti böyle vereceğim. Bence böyle çok daha kaliteli bir video olabilir. Şimdi Last Stand'imizi vereceğiz ve sadece bekleyeceğiz. İtalyan birlikleri ölecek. Ve sadece iki yerde çıkmış enayi. Ve tabii ki saldırımızı vereceğiz. Really? Ne güzel. Ne güzel değil gerçi. Dediğim olay oldu da benim beklediğim kadar efektif olmadı. Yani bir süvariyi öldürmek İtalya'nın yani yarayabilir. Şunu bir vereceğim ben hemen bir saniye. Buradan da Strike'a vereceğim. Bakalım belki tutarız bir iki İtalyan enayi gemisini. Hiç onlarla uğraşmayacağım. Şöyle yapacağım. Selanik'i almamız gerekiyor koruma için. Şöyle bir şey yapacağım bakayım. Belki tutar. Önemli olan Selanik'i vermemek. Gerçi verip üzerine yine çullanabiliriz. Gerçekten hiç sevmiyorum bu garip Çin müziklerini. <laughs> Evet, dediğim olay gerçekleşti. İtalya'nın az önce main battleship'ini batırdık. İtalya yani sen kimsin ya? Şu an o moddayım yani. İtalya'nın ana gemisi battı. 5 destroyer'ı battı. Bu Osmanlı tarihinde bence görülmemiş bir donanma zaferiydi bu arada. Sen kimsin kardeşim, Ege'ye geleceksin, çıkarma atacaksın ya.
Ve bunu bir kez daha yaparsak süper olur bu arada. Bu gerçekten müthiş oldu ya. Şimdi bu kadar birliği gerçi koyabiliriz ya, sıkıntı olmaz. Olmaz olmaz. Bence olmaz. Tabi ayar çektiysek buraya. Çekmemişiz. Olur öyle hatalar. Olur öyle hatalar. Şöyle yapacağız. Şöyle yapalım. Ve bence bu olay gerçekten müthiş oldu. Şu ana kadar yaşadığım Great War'daki. Gerçekten en iyi olay bu olabilir.
Emredersiniz efendim.
Mahvettim çünkü adamın az önce şeyini. Destroyer şeyi kasacağım dediğim gibi. İlk başta. Alman Dreadnought'ları için belki şey kasabilirim de iki Dreadnought için yani Destroyer buff'ını almamak daha saçma olur bence. Lojistik alacağız tabii ki. Gemi gerçekten müthiş bir şey ya. Ben denizci olmak isterdim büyük ihtimalle. Denize karşı çok ilgim başladı gerçekten dediğim gibi. O yüzden E4 videosu çekersem 200 parça Rus donanması kurduğumu görebilirsiniz Moskova'yla. Tabii şeyden sonra. Rusya'yı kurduktan sonra. Çünkü Rus oyuncular için donanma gerçekten anlamsız bir şey. Herhangi bir oyunda. Gerek kalmıyor çünkü düşmanın Alman yani anakaradan oluyor. Tabii ben Rusya ile Kanada'yı kolonize ettim E4'te. Müthiş bir seri oldu benim için. Gerçekten müthiş bir seri oldu. Yani sağlam bir seri oldu benim için. Büyük ihtimalle bir deneyeceğim ya seri yapmayı EU4'te. Çünkü gerçekten oyun çok güzel. Çok güzel değil ama sardı. Rusya çok sarıyor beni genellikle oyunlarda. Çünkü gerçekten tarihi güzel bir ülke. Yani o savaşlar hani şeyler vesaire.
Püskürtün şunları. Hazırım efendim.
Ben buradan saldırı vermemiş miyim emir olarak? Vermişimdir ya. Ben yanlışlıkla savunma verdim. Öyle bir sıkıntı oldu. O ne? Aa, hayır. Hayır, hayır, hayır. Mehmet Said Paşa geldi başa.
Püskürtüyoruz komutanım.
Abi şunu alın ya. Kayıplara bakarsak 401 kaybımız var. Ve İtalya'nın 10.000'lik bir kaybı var. Allah yardımcısı olsun İtalya'nın. Aa, bu müzik güzel. Battle of Mali. Ben büyük ihtimalle bu oyundan sonra bir BF1 atmaya gideceğim.
Marş.
Bu müziği çok seviyorum ya. 16K oldu. İtalya'nın donanmasını ben niye yakalayamıyorum acaba burada? Patrola da verdim aslında ama yakalayabilsem döverim büyük ihtimalle.
Donanmamız vardı İtalya'ya göre iyi olabilir aslında ya gerçekten. Şimdi baktım ama emin de olamadım. Şimdi ben ordu bufflarını almaya devam edeceğim dediğim gibi. Ordu biraz kritik bizim için. Her türlü çok kritik. War propagandayı alacağım. Buna gerek yok. War bonus'a da ihtiyacımız olmayacak. Ülke gayet iyi durumda şu anda İtalya'ya göre. Düşmanımıza göre şu an gerçekten üstün bir konumdayız. Yani belli oluyor bence. <coughs> Öksüremedim az önce. Evet, garip bir ses çıkardım. Gazi olacağım ben de bu gidişle. Abi Çin bölündü bu arada. Ben Bingazi'yi falan da korulayım ya bu arada aklıma gelmişken. Yani kor olsun, niçin olmasın. Ben Medine'yi de korulayacağım. Medine'yi de şu nüfus olan mob'u korulayalım. Çok yani nüfusu arttırabildiğim kadar arttırmak benim için daha yararlı olabilir ya şu anda. Hayır ya şey. Aynen. Ya İtalya'nın bize gerçekten bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Hala ölmedi. Evet. Umarım da öldürtmeyeceğiz Osman Aga'yı ya. Ve iyi bir zafer oldu bu arada. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben subay debufflarımı silemiyorum. Normalde geliyordu çünkü. İtalya bitti kardeşim. Eline verdik İtalyan.
Hazırım.
Fahrettin Paşa'yı kullanmaya devam edeceğim büyük ihtimalle.
Toparlanın.
Nerede bilmiyorum ama yani. O dediğim şeyi yapsam iyi olabilir. 28 bite çekeceğim. Daha fazla birliğe ihtiyacımız var. Çok fazla var. Howitzer 29 oluyor böyle. Ben 28 yapamıyor muyuz ya bir saniye. Şöyle yapacağım. Ha böyle oluyordu doğru. 48 Howitzer oluyor. 57'ye çıkartacağız böylelikle. Önce bir kavarlı şeyi koyalım. Howitzer de koyalım. Ya ordumuzun ihtiyacı olacak. Katana'yı severim, onu koyacağım. Şöyle bir yapalım. Oh afiyet olsun.
Harekete hazırım. Hazırım efendim.
Aa bir dakika, bizden bayağı bir bu birlikten varmış. Ben aha okey. Ben bu kadar bu birlikten olduğunu bilmiyordum bu arada.
Hazırım.
O çok iyi yani o zaman.
Hazırım efendim.
40 bite çevirmekten ziyade.
Hazırım efendim.
Çeviri birliklerimi çevireceğim. Takviyeli piyadeyi çevirmeyeceğim tabii ki de. Dediğimi yapacağım büyük ihtimalle.
Yani çevirmemiz gerekiyor ne yazık ki. Çok eksiye gireceğiz büyük ihtimalle. Çok girmedim. Çok girmedim, evet. Güzel. Hiç girmedik bu arada. Tahmin ettiğim kadar.
Baş üstüne efendim.
Bunları normalde silebilirim. Veya siz de silebilirsiniz.
Emredersiniz.
Çok fark etmiyor bu. Bu 9 birliği başka bir yerde kullanacağım.
Hazırım komutanım.
Şimdi. Bunlar çok iyi birlikler değil. 3, 4 tane tutarsa orayı okey. Tutmayabilir ama ya. Karadağ da bazen saldırıyor, manyak bir velet olduğu için kendisi. Tutarız tutarız, sıkıntı yok. Şimdi bu 5 birliği ben şöyle bir şey yaparım yine ki. Burada tutarım.
Hizalanın.
Destek birliği olarak. 2 birliği Fahrettin Paşa'ya verip, yo Mustafa Kemal Paşa'ya verip Sırp cephesine ittireceğim.
Hizalanın. Baş üstüne efendim.
Buraya bana iyi bir savunan birlik lazım. Rus Sovyet marşı ile biraz garip oldu ama. Şimdi yadırganabilirim ama ben buraya İsmet Paşa'yı vereceğim bu arada. <laughs> Enver Paşa'yı vermeyeceğim, İsmet Paşa'yı vereceğim. Ford atağı varmış. Paşam iyi ya, Bulgar'a karşı kuş uçurtmayacak.
Dikkat!
Buraya Esat Paşa gelecek büyük ihtimalle gene. Şevket Paşa.
Toparlanın.
Buraya dediğim gibi Mustafa Kemal'den başka kimseyi getirmem çünkü çok iyi bonus kazanıyor paşam, yani ağlatıyor.
Hazırım komutanım.
Şöyle bir taktik var onda, bir saniye. Fahrettin Paşa'mı dediğim gibi burada kullanacağım.
Hazırım komutanım.
Savunması çok iyi ama 16 birlik burası için fazla aslında. Dağıtırız onu sonra, önemli değil. Başka birlik var mı burada benim?
Dikkat!
Bu ne abi? Ha şey. Destek birlik.
Emredersiniz.
Bir takviyeliği de ayarlarız, sıkıntı değil.
Baş üstüne efendim.
Şimdi paşam bir buraya gelsin bakalım. Burada kritik demişim şey. Kronik galiba bir sıkıntı var.
Hizalanın.
O düzelmiyor.
Hazırım.
İsmail Enver Paşam burada. Mustafa Kemal Paşam burada. Şöyle bir emiri vereyim saçma sapan bir yere.
Toparlanın.
Onu şöyle yapacağım o emri. Kim bu?
Hazırım.
Ha tamam. Enver demişim. Şöyle gelsin paşam. Sonra burayı sileceğiz. Doğru mu sildim bilmiyorum. Sonra buraya gelecek paşam. Mustafa Kemal Paşa mı? Aynen. Orası kalsın öyle. Şimdi eğer dediğim gibi çok fazla şey almazsak motorize üretmem gerekiyor o yüzden benim. O yüzden bir tane Howitzer'den alacağım. Motorize'ye vereceğim. Ne kadar Howitzer üretirsek bizim için o kadar iyi olacak bu savaşta.
Abi Moskova savunmasında dinlenilecek müzik ama olsun, güzel sardı. Donanmamız kendine gelsin. 43 DSR. 45 DSR'dan sonra bir şimdilik şey yapabilirim. Submarine'e geri dönerim.
Hazırım.
Ne kadar efektif olursak o kadar iyi olur bizim için. Eve buraya kesinlikle bir tane şey şart. Supply up şart. Galiba aynen bir tane olur. Güzel. Supply up modu gerçekten çok iyi. Oyunu yani oyuncuyu kanser etmiyor en azından. Yani oyunun kendisine nazaran hiç kanser etmiyor.
Emredersiniz efendim.
Mustafa Kemal Paşa'yı mı algılıyor burada? Evet. Burada %100 şey algılayacak. Güzel. Ya bu birliklerle savunabilir miyim emin değilim yani. Çünkü supply hub'ı biraz daha genişletmem gerekecek galiba. Şurada özellikle. Bir de İstanbul'dan çıkanı tabii ki şey yapmam gerekiyor. Şu bölgelere. Ya gerek yok ya, hiç sivil fabrikayla zamanı kaybetmeyelim. Balkan savaşlarından sonra çünkü ödülümüzü yeterince alacağız, gerek yok. Köpek maması bulamayan köpek gibi koşturan birkaç asker görünce <laughs> Sofya falan girince diyormuşum.
Hazırım efendim.
Yok yani zor olacak aslında. Gerçekten zor olacak bu arada. Yani çünkü güçlü ya, Bulgar çok güçlü, bilmiyorum nedenini.
Dikkat!
Ama Balkanların Prusya'sı adam, o yüzden bir şey diyemiyorum. Şimdi benim düşüncem, bunu Mustafa Kemal Paşa'ya verebilirim ya. Bu iki birliği. Ben eğer Sırp cephesini burada yararsam benim için çok iyi olur. Bu arada 20 dakika oldu video. Videoyu bitirebilirim o yüzden. Şu şeyleri halledelim ama ya. Videonun içindeyken. Lojistik attrition'ları falan bitirmem gerekecek. Özellikle burada yükseltmem gereken bir yer var. Şöyle yapacağım o yüzden. Army for Engineers. Burada ne yapabilirim peki? Ha, buraya gitmeye gerek yok. Research slot için bu kadar gün harcamayacağım. Gerek yok. Az ama gerçekten hiç değmez bence. O yüzden ne yapacağım? Buradan alabildiğim her kaynağı alacağım. Burası şey lazım galiba. Galiba evet. Çelik artı şey alabilirim. En azından fabrika vermekten kurtulabilirim böylelikle Almanya'ya. Ne kadar şey olur bilmiyorum ama.
Planning speed veya buraya mantıklı bir şey almak gerekiyorsa planning speed bizim için iyi olabilir. Ve burada bir şey varmış bu arada. Ha şey, İttihat Akademisi ile alakalı. Güzel ya, bayağı bir detay var bu arada. Çok hoşuma gitti gerçekten. Şimdi o zaman Army lojistik ihtiyacımız olacak bizim. Çünkü bu lojistik biraz sıkıntı oluyor genellikle modda. Abi bu <laughs> müzik çalmasaydı keşke ya. Deli taklidi müziği. Şöyle yapalım. Madem bu kadar geliştirdik, ben bütün yolları geliştiriyorum ya. Osmanlı biraz yol getirelim şöyle. Devlet Aliye'ye. Çanakkale'de duruyor bizim haşmetli donanma. Aa şey, donanma bitmiş. Ben Submarine'e geçiyorum o zaman hızlıca. Şöyle. Abi İzmir'e gelin. 150 dockyard modu var bu arada, ondan dolayı böyle oluyor. Yani üretebiliyorum hızlı hızlı. Şey daha fazla orijinalinden. Ben sivile razıyım şu anda. Biz senden razıyız paşam. Bir yerde lojistik sıkıntı başladı misal. Nerede? Burada. Bu yüzden işte bana şey gerekecek. Truck gerekecek bayağı bir. Ama yani ona da yapacak çok bir şeyim yok ya. En azından tüfek eksisinden bir kurtulursak bir artıya geçmemiz gerekiyor artık. Ben umarım körlük yapmıyorumdur şu anda. Çünkü dediğim gibi bakın ordu debufflarını silemiyorum, bu sıkıntı. Bayağı bir sıkıntı. Çok. Ben bunu niye silemiyorum yani bilmiyorum gerçekten bu arada. Bu da gerçekten çok garip bir müzik yani, bir şey de diyemiyorum. Bunu alacağım artık. Hazırlıkları başlayalım yavaştan. Bulgar kardeş. 8.22. İnşallah böyle kalırsın gerçekten. 10.35. Eğer Bulgar'ın asker sayısı 22'yi geçmezse, 24'ü geçmezse savaş çok kolay olacak. Buradan çok kolay yarılıyor Bulgar.
Hindiya Baraga diye bir şey yaptık. Consumer Goods çok çok işime yarar şu anda. Az olan fabrikalarımı kullanabilirim böylelikle. Şu ara yolları büyüteceğim. Ne kadar iyi supply çekersek şu an o kadar iyi bizim için. Burayı büyütmeyeceğim. Oraya kadar geri çekilmeyiz zaten. Bunun bu arada birkaç taktiğini söyleyeyim size ya. Bir şey oldu. Onu unuttum. Önemli değil. İnşallah darbe yemem. Darbe yemem değil mi? Neyse, ben bir dahaki videoda devam <laughs> ederim buna. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Büyük ihtimalle hazırlıklarımızı bitirdik yani şu anda zaten. İşte birkaç ek hazırlık yaparız. Onun dışında artık ne olur bilmiyorum. Savaş falan çıkacaktır 13'te diye tahmin ediyorum eğer sıkıntı olmazsa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Matane.